Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir saka daha salıyoruz. İnşallah doğal hayatında yaşar. Bismillah. Hadi bakalım. Maşallah. Güzel uçuyor. Evcil olsaydı evet de evcil değil. Ah garibim. Bakın şu şekilde tünek hazırlamışım. Bu tünekte tedavi ediyorum. Tabi bu evcil. Şu da evcil. Bunun yavruları var bende. Dişi kaçtı. Yem değiştirirken açık bırakıyordum kapıyı. Umursamamazlığımdan dolayı kaçtı. Şimdi yavrulara ben bakıyorum. İçeride daha üç beş saka var. Büyümelerini, e, şey, sağlıklarını iyice bir kontrol ettikten sonra onları da yavaş yavaş salacağım inşallah. Eğer ki sakayı illaki alıp da evde besleyeceğim diyorsanız lütfen e, ya balkonda ya evde olsun geniş, en azından yarım metreye, yarım metreye yarım metre bir şey yapın. İçine de doğal bir süsleme bırakın. Biraz da yeşillik tarzı ya da çam ağacı, küçük çam ağaçları var. Bırakıp böyle e, rahat rahat izleyebilirsiniz. Ya da evde kafesi açarsınız. İnanın bana içeride dolaşıyor. Sonra kendisi kafese dönüyor. Ama ona doğal bir ortam yapmanız şart. Bakın, çırpınmıyorlar, rahatsız etmiyorlar. Duşlarını alıyorlar. Yem, yemleri nereden bakarsanız kaç çeşit yem var. Bir sürü yem çeşidi var. Buna rağmen içim içimi yiyip bitiriyor. Yani bunları şöyle tutsak tutmamak lazım. Mutlaka doğal hayatına salmak lazım. Neyse ki Allah tarafında burada bir kanaryam vardı. Bakıma aldığım bu saka da onunla eşleşti. E, dört melezim oldu. Saka melezim. İnşallah onlar büyürse onlar yeterlidir.
Burada o kadar çok çeşit yem var ki her yemde e, yani azar azar kendileri yiyor. Hani internette çok bakıyorum, yok çekirdek vermeyin, bunu vermeyin, bu şöyle yapar. Ya onlar akıllı hayvanlar. Siz ne varsa bırakın, kendileri seçer. Kendileri seçip istediğini yiyorlar. Siz çeşit bırakın. Çeşit bırakın. En çok ne yiyorsa ona göre yemediklerini ayırırsınız. Bundan sonra yediklerini verirsiniz. Bu sadece içgüdü olarak hayvan nasıl mutlu olur, nasıl rahat eder diye düşündüm. Şurada kuru üzüm dalları gördüm, kurumuş. Alıp bağladım, şekil verdim. Bu tüneyi de e, dikiş makinesi alırken kargodan böyle geldi. Tüne şey e, düz tahtalar geldi. Tahtaları birleştirdim. Çivi çaktım. Tel örgü de vurdum. Bitti gitti yani. Kolay bir şey. Bak elma yiyor. Kereviz yiyor. Bazıları un kurdu yiyor, bazıları yemiyor. Yani eğer ki saka besleyecekseniz mutlaka ve mutlaka en azından bu sistemi uygulayın. Ne kadar iyi bir sistem bilmiyorum ama başarılı görüyorum. Daha iyisini yapabiliyorsanız yapın. Ben sadece bakıma alıp salıyorum. Videolarımda da görmüşsünüzdür. Kendim için saklamıyorum. O kadar güzel ötüşler var ki saklamıyorum. Bir iki tanesini e, evcil olan gördüğüm var. Evcil değildi de daha doğrusu uzun zamandır kafeste olanı bıraktım. Bıraktığım gibi sanırım öldü. Yani çünkü gidip geliyordu. Kafese de giremiyordu. Dışarıda da beslenemiyordu. Bu tür durumlarda bence onları kafeste tutmak iyidir. Ama kafeste çırpınıp duruyorlarsa bence asla e, böyle bir şey yapmayın. Ha, şöyle bir sistemi de yapmanız şart. Eğer ki saka besliyorsanız, saka e, yabanisi bırakmayacağım diye bir bencilliğiniz de varsa <laughs> ya da bir hobiniz var, bir bağımlılığınız var, bırakamıyorsunuz. O zaman şöyle bir tülle sarın ki tüneye alışıp tünek üzerinde dursun. Gerdan kırmasın, kafasını oynatıp durmasın. Kafes içinde cıbır cıbır şuraya buraya vurup durmasın kendini. Yani mutlaka bu sistemi yapın. Ben bazen şu örtülerle kapatıyorum. Bazen bunu da şöyle kapatıyorum. Bu heyecandan oynayıp duruyor. Normalde yabani değildir.
Çok aktif. O kadar güzel ötüyor ki. Bülbül saldım. Burada da vardı kara tavuk. Onu da saldım. Tünekleri zaten pek para mara harcamadım. Pazarda ölecek kuşları, yaralı kuşları gördükçe diyorum ki hepsini birden alacağım. Bir beş dolara falan dört beş tane kuş, bir de kırık dökük kafesleriyle alıyorum. Kafesleri biraz tadilat ediyorum. Tamirat ediyorum. İşte ondan sonra içine ayırıyorum. Kavga edenler varsa falan salıyorum. Florya vardı, çok güzel ötüyordu. Onu da saldım. Şey pek kalmadı. Maddi durum el verdikçe bulduğumuzu alıp doğaya salacağız inşallah. Bunun henüz genç yavru, güzel bir kuşa benziyor. Bunun gibi bir tane daha var. Şu an ürkütmek istemiyorum. Akşam bakmak istiyorum. Olmazsa onları da salacağım. İçimde biraz bencillik var, kendine sakla diye, ama olmaz. Salayım. Şurada bir e, çizi, çizik diye Rusça'da deniliyor da e, iskete var. İsketede yavruydu aldım. Çok yavru. Ee, kaç kez saldıysam gitmedi. Mecbur orada tuttum. İsketeler en kolay alışan kuşlar. Öyle gördüm. İnanın bana yuvalık bırakmaya bir yandan korkuyorum. Yuvalık bırakırsam kuşlar eşleşir, yuva yapar. İskete, yavru iskete. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.